Oğlum. Siz kimsiniz lan hepiniz? He? Oğlum sen kimsin lan bu? Ay boğazım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Anam sikeyim. Kalbim. Al. Oğlum bana. Oğlum bak. Şş. Oğlum akıllı ol lan sersi. Orospu çocuğum bir dakika dur. Oğlum sen kimsin lan lan bana geliyorsun da? Oğlum benim kafam var ya bak, senin paran var, mal mülk şöhret şan şöhret. Allah peygamber için benim kafamı yaşayamaz. Oğlum orospu çocuğum. Allah çarpsın çöpün içindeyim lan bugün. Benim lan burası, her şey benim. Bugün de benim, yarın da, her gün benim. Anam. Bir dakika oğlum. Bir dakika. Oğlum akıllı olun lan, bak bana bakın bak. Bana yazıyorsunuz. Erim ha bak. Bak beni sinirlendiriyorsunuz ha hepiniz. Orospu çocuğum gözlerim bozulmadıysa Allah. Bunu kırmayın mı lan bugün? Bunu kırmayın mı lan bugün hemen şimdi bugün? Kaybolun lan hepiniz. Oğlum. Bana deli diyen. Tamam lan tamam. Allah çarpsın deliyim lan ben. Oğlum çok hoşuma gidiyor lan delilik. Burada motora buna binip siktir olup gitmeyeyim mi bugün hemen şimdi? Ya da olmaz. Yo, yo, yo. Kaybolun lan hepiniz. Bye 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 bye.